Damn, girl, I was supposed to be your man, girl. I thought we had plans, girl. I guess that all changed. Been sucking out my blood cause I forgot to check for fangs. She a monster, cold-hearted, the female Dexter. Who next up? No, I'm not the last to get the wrath of the pressure. It seems it's all fate. But when you're living in her thrill, you might die during the chase. She's a killer.
Temiz oynadık.
Pantheon da burada. O net oynarız bence. Ne diyor? Tamam.
Tamam.
Tamam. Girmem. Şimdi belki.
Girdin. Onları da aldım. Onu da aldım.
Flash'ı var mı acaba?
Yoktur. Haydi G G.
G C.
<clears throat>
Ne? Ne yapıyor lan çocuk? Arkadaşlar bir tık trollemiş olabilirim bu arada. Bir tıktan da fazla trollemiş de olabilirim, emin değilim. Oo, ölmedim. Wow. Ölecek, öleceğim mi ben? Bana o flash atmasın ya. Şunu yapsam mı ya? Atar mı bana acaba?
Ya!
They can run, but they can't hide.
Want you to be. Morality is a beautiful subject. So predictable. Don't take it personally. You're simply not class. My motives are not your concern. Patience is what separates good from bad.
Flash'lı adam kestim lan. Hani flash vurmuyordu oğlum?
Osman abini izle. Hayır hayır.
Şu botu bir alalım. Topa bir ultimiz yok mu? Bence fight diyelim, ultiyi de koyalım. Fight fight.
Ne oluyor lan? Hadi E gelsin hadi abi. Hadi abi. Aa, ho, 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 ho. Sekmez sekmez.
İrelia benden bile kötü ulti atıyor.
Bu topu sana armağan ediyorum. Aha.
Bakıyorum.
E, yok kanka bakma. Çarpmış.
Chat'te seni izletiyorum kanka.
Tamam atıyorum kardeşim.
At.
Ah. Tadım artık dünyanın en iyi toplarından.
En azından bir yere çarpmadı.
Ananı avradını. <laughs> Kaç. Ben nereye gidiyorum acaba?
Baron gidecek ha. Ah!
Bir aralar ben fail yapınca <laughs> Ulan.
Ay helal lan harbiden abi.
Kesti. Oy.
Okay. Oo, çok iyi outplayed falan. Ben ultisini beklemiyordum ama bayağı iyi oldu.
Tamam, Q'su yok. Şimdi bakabilirim ikisine Q'su yokken. Şöyle üstlerine koşacağım.
Heal yok. Nice.
Kick atacak bana ama ya. Aha. Aa, thank you. <laughs> Thanks. Listen.
Hadi yol alın bakayım.
Bence yeterli olmuştur.
Koç sen bir öldün gibi orada.
Ya hayır ya. Ya hayır. Tam ulti atacağım adamın W'sunu yedim ya.
Oo. Yine verdik.
Ah.
Ben
Lan adam ışınlandı a**ayım. Devam ki. Ananı avradını s**eyim, seni yapan hero adamın da koyayım. Ne aptal bir karaktersin sen. Ananı s**eyim senin ben. Oh tamam rahatladım. Kusura bakmayın beyler. Ey. Oğlum nasıl nasıl attım ey oğlu. Osman wave'i tut.
Oyun oyunu kazanırsak gülme krizine girerim.
Tamam.
No flash. Sonra.
Ölme. Ulti atabilir. Sen ne diyorsun kanka?
<laughs>
Çalsa çalardı bu arada. Abi jungle'sız alıyorum. Ne?
Tamam kanka, ben de sana destek.
Tanklıyorum, sen kes. Biraz daha tanklayacağım, vurursan. Çıktım kanka. Oğlum Jinx öldü lan. Ha, kesemedik çocuğu bir de.
Vurdum. Tek yumrukta bayılttın kanka.
Shutdown giderse buna gitsin ya. Önemli değil. Tamam, shutdown Zeke gitti de. Siz de keserse sıkıntı kanka. Ay.
Kanka.
Aha, shield geldi.
Tak. Aa!
Ay kanka, bir shutdown daha gitti.
Kanka aa.
Burası çok kötü oynandı ama. Ghost'u bastı ya.
Ah.
Kanka o top side'ına gelir birazdan. Ya büyük ihtimalle golemini aldı, kuşlarına gelecek şimdi.
Ölmeyeyim ya. Bir, iki, güzel. Ne kanka? Şurada baltayla falan kesmedi sürece öldüremez beni.
Vallahi adam W açtırdı ya. İki level'da böyle bir şey olabilir mi ya? Bak hala duvar var duvar. Ota mı bıraktın o ota? Pezevenk.
Merhabalar, kolay gelsin kardeşim.
Baba ignite atıp kaçıyor. Aa! Ali Baran'ım hoş geldin kardeşim, eyvallah. Öldü lan adam. <laughs> Oğlum adam öldü.
Bye bye.
Ha, bu da okey. Bu da okey. Tip ananın tipin boz bir şey yap. Neyse görüşürüz. <laughs> Okey, güzel T P'di bu arada. Gördünüz mü? Biliyordum orada sıkışacağımızı. üç kill vereceğimizi iki kill verdik.
Evet.
Ultim var. Geliyorum.
Abo bana bak hele.
Yoldayım.
Bak hele bak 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 bana bana bak.
Baktık.
Gragas. Oy Hüseyin.
Sen var ya.
Adamım benim. Var ya o ya bu boku yiyoruz Hüseyin ya.
Yaşa lan. Helal oğlum. Helal oğlum ah. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Gragas. Nereye kaçıyorsun kanka? Kulenin altına niye gidiyorsun? Neyse, whatever.
Verdik oyunu herhalde ya.
Yok yok dayı, nasıl vereceğiz? Sen bana güven.
O adam keser seni. Ha. Güzel, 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 güzel. Devam et.
Bu A P mi? Fuck you. Ace'ini attı bu arada. Adam Ace'ini atmamış mıydı?
Ne bana niye koşuyorsun o? Lan adama vursana! Ananın a- yurdunuz. Cibiliyetini s- senin ya. Ben bir sigara yakacağım. Bunun yanında başka türlü oynanmaz ya.
<clears throat> Atıyorum gidiyor, durmuyor ama. Allah Allah, nasıl olabiliyor acaba bu iş derken onu da geç öğrendik. Ne oluyor? Mal mısınız oğlum siz? Ya mı istiyorum sizin canınız? Ananız mı? O demiş ne ya?
Need to get an E on him. Yes! <laughs> Hey, get back here. <laughs>
Ölüyordum. Bir can kaldım ya. Onu kayıtlarsak kazanırız aslında. Peki.
Ya harbiden oğlum çaça yani ya şu an. Tamam tamam. Sakin ol orospu. Sakin ol oğlum, ben ben ben. Abi dur, gözükmedi ama. Hop baba o ananın a- <laughs> Babacığım ben ya. Unutmam ki beni hiç tanımamışsın. Severken unutmak olmaz, anlamamışsın. Bunca yıl yalanmış aşkı, bulamamışsın. Yanı başımdaydın, oysa çok uzakmışsın. Hadi eyvallah çetim. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?